Ben
Delirtti oyun beni. Sikeceğim şimdi.
Bu ikili olunca ne
avlanmaya gidiyorum.
Bir dur, ben de geldim avlanmaya.
oluyor?
Et lazım bize.
Bunu yere niye bırakamadım?
Hadi.
Okun varsa sana verdiğim mızrağı bana ver.
Sen bana mızrak verdin de ben öldüm.
La.
Zayıf mızrak vereyim mi bir tane?
Bak
Al, attım yere iki tane olsun en azından.
dur dur. Tamam dur. Ben de ok yapayım bir tane.
Abi ikisi de sıkı takip, sarı muhabbet sarmadı, ondan dolayı izleyemiyorum seni.
Bütün yaprağı.
E işte.
Ok nasıl yapıyorduk?
Hayırlısı.
Oku iki tane tüy, bir tane stick.
Ben bıraktım ya. Ha ok pardon. <clears throat>
Benim loot'um nerede?
Sarmayabilir arkadaşlar soru. Herkes RP sevmiyor. Senin loot'un şurada, öldün sen bak.
Loot'un senin loot'un görünmüyor. Öldüm de ha görünüyor.
Görünüyor ya şu.
Yok burada bir ton eşya aynı.
Hepsi base'de, evet.
Yalnız ben çok açım, buradan biraz et yiyeceğim.
Al al, benim üzerimde varsa yiyecek bir şey al da.
Burada biraz uyuyayım ben, enerjim olsun.
Çünkü benimki açlıktan kafayı yiyor şimdi.
Bu aşağıya baksana bana.
RP'yi unutun beyler. Yok Bora girerim.
Sen
Aşağıya.
Arkandayım.
neredesin?
Aşağıya nereden geliş kolay?
Ay anam.
Aşağıya de
İlk başta sağ taraftan ineceksin, sonra sol taraftan.
ha, görünüyorsun sen.
Bob Black. İkinci ayı teşekkürler. Ya görünüyorum da.
Ben gidiyorum abi Holmes.
Geliyorum abi, bekle, şunu da koydum. Geldim. Neredesin? Ha.
Da papağan eti. Benim başım mı dönüyor? Papağan etini pişirelim.
Şu kuşları da aslında vurmak lazım da. Onları ayrı ava çıkarız.
Evet.
Vücuduma bakayım evet.
Büyük hayvan toplayalım şimdi.
Dur.
Muz falan var mı sende?
Bu kol Allah. Ya bu böcekler ne?
Bir saniye geliyorum hemen. Bir dakika, şu şey 2 saniyelik bir ayırma yapacağım.
Bir tane böcüğüm var.
Ananın avradını sikeyim.
Vurdum vurdum vurdum.
Ay yine.
HS. HS vurdum.
Ya nereden o ne lan?
Yavşak seni.
Unicorn'a döndü ama.
Bana bir hayat borcum var Holmes. Tamam güzel. Bayağı bak sağlam et topladık. Yaran var mı şu an? Darbe aldıysan hemen halledelim.
Var var. Bakayım. Oo, almış götürmüş et.
Burçay senin loot'un şeyde kulübenin orada. Ne dur bakayım, bandajda sarabildin mi onu?
Yok yok ki bandajım.
Şunu bir dene bakayım. Şunu bir dene bakayım. Attım yere. Sarıyor mu?
Bakıyorum. Sardı.
Tamam süper. İyi iyi. Hadi.
Yalnız önü senin alman lazım. Benim can çok yüksek.
Önü ben aldım. Belki de biz... Zaten bir tane daha hayvan bulduk mu büyük? Et eksiğini kapatırız.
Aha.
Benim ok bug'a mı girdi ya? Dur bakayım.
Bir bak sen. Şu tepeden bakalım.
Elime oku alamıyorum.
Nasıl alamıyorsun lan?
Bayağı alamıyorum.
Çantamda takılı mı şeyde? Birinci kısımda.
Takılı. Dur yerini değiştireyim. Evet, takılı. Bunu değiştirsem. Bunu buraya alsam. Yok bayağı.
Allah Allah. İkiye basınca almıyor mu?
Acaba.
Ya da hangi slottaysa.
Hı. Neyse siktir et ya, şey kullanırım. Mızrak atarız.
Tamam.
Buna ne oldu amına koyayım?
Et çorbası yapın. Dur ulan daha. Abi gene yağmur başladı. Bu arada kafadan vurunca ölüyormuş lan.
Evet.
Oğlum ya da kabileye mi gidip kabileyi indirsek mi lan? Bela oluyorlar bize.
Ben çok low'um ama gelirim.
HS ata ata et çorbası. Tamam yapacağım söz.
Beklesene şurada, ben bir iki uyuyayım.
Uyusana biraz. Uyu ama şey kurt murt çıkabilir üstünde. Yer çok pis ya.
Ateşim ateşim var zaten şu anda da. Susadım. Biraz uyusam yeter.
Bende de çok azalıyor.
Hah.
Gel o lavukların base'i şuradaydı. Ya yağmurun sık yağması güzel de. Aha dur çök bakayım. Şurada bir yerde olacak onların base'i. Baktın çok kritik durumdasın, dönelim.
Dur dur şunu al.
Ne o?
Ben oku kullanamıyorum, bari arrow'u sen al.
Tamam. Bir tane mi attın?
Bir tane vardı.
<laughs> Ha dur şunu alalım. Bu çok önemli. Bandaj. Lazım olacak çünkü. Tamam aldım alacağımı. Ya şurada kuş var. Onu da alayım. Şu açıdan gidersek karşılarına çıkarız herhalde. Aha hayvan.
Aha.
Iskaladım. Çok oynuyor.
Ya hayvanı korkutma korkutma.
Ok nereye düştü lan? Şunları da alalım.
Dur dur.
Parazit için lazım olur.
Ananın.
Vurdun mu?
Vuramadım. Abi iguana buldum.
Abi çok oynuyor ya bu ok. Ben az önce nasıl vurdum lan? Iguana mı?
Ay, yere girdi lan.
Aa chestler var lan burada.
Bakayım. Aa uçak şeyi var lan. Ay amına koyayım.
Aynen mağara var lan, gel gel. Bayıldın mı? Sen direnemezsin böyle yalnız ha.
İçimi geçmiş.
Mağarada börtü böcek vardır bak, dikkat et. Şu yatakta yatsana biraz.
Yat biraz bakayım orada.
Ya ben sana yardım edeyim. Üzerimdeki item çok yok zaten. Ölürüm ben.
Tamam dur, ben sana güzel konserve yemek de vereceğim şimdi.
En azından
Belki toparlarsın.
verme verme. Bak solucan molucan var üstümde şu an.
E tedavi edelim oğlum.
Harcamaya değer mi?
Ya değer, niye öylesin ya? Sen kalk ayağa.
Aga be. Tam kalk.
Kardeşim yarı yolda bırakmak var mı lan?
Ölüyorum.
Şimdi bak. Ne yaralarım var? Bir dik dur bakayım. Bak.
Diken var.
Dik.
Dikenlik bir şeyim var.
Tamam al şu dikeni attım yere.
Sol kolumdaki kapı. Okay.
Tedavini yap onunla hemen. Partlat orayı, sonra şu bandajı sararsın, attım onu da yere. Bir de şu konserve yemeği al. Muzu da al. Bunları bir ye bakalım. Bandajla da sar kendini. Güzel. Yemekleri de ye.
Şimdi bu sol kolumda ne olduğuna dair hiçbir fikrim yoktur.
Bugün de...
Şuna bir bakacağım.
Bakayım. Oo, iltihap o. Ona şey lazım, tütün lazım. Şu oku da bir öğreneyim bakayım. Çok oynuyor ya. Gel bakalım, tütün yaprağı buluruz belki. Şurada da ben biraz uyuyayım. Hazır buradayken.
Uyu abi. Al. Bir tane iguana vurdum.
Harbi mi? Kap onu da.
Aynen. Susuzluğum çok yüksek. Şuradan bir su bulursam. Aa, muz var.
Enerjin yokmuş. O yüzden yayı alamıyor musun?
Ha. Ha, su için şey buldum.
Ne buldun?
Kokonat buldum, dur.
Tamam, yapıştır onu. Melisa ile Burçay şu an ayrı takılıyor. Çok ses karışmasın diye biz ava çıktık. Tamam, ben iyi durumdayım. Sen nereye gittin? Gördüm seni.
Hemen oradayım. Aynen.
Şuradan muz alayım.
İdare ederim ya. O iguanayı söktün mü?
Aldım. Hastalığını hallettin mi o yaralı kısmını?
Hallettim, şey var işte, bir iltihap var. Onun için de
İşte o iltihap için bekle, hemen bir bakıyorum.
kitaptan şekline bakayım da şu şeyin. Tobacco.
Evet, top bize şey lazım.
Amına koyayım. Hiç görmedim oyunda herhalde.
Tütün lazım. Tütünün tipi nasıl dur bir daha bakacağım ben.
Değişik. Aa,
Tütün. Pembe çiçekli bitki.
tokan var lan. Dur bunu parçalayayım. Al şunları gel.
Pembe çiçekli bitki. Melisa Mefta. Ne o?
Çubuk vereyim mi?
Çubuk var ya.
Okey.
Dur senin yarayı halletmemiz lazım.
Ok yap.
Şöyle baka baka. Bak domates var. Şu domatesler suyunu doldurur. Al iki tanesini.
Ha. Bak şimdi oku elime alabiliyorum. Niye?
Bir de lavukların sesi geliyor. Bir de tütün bulsak var ya.
Fazladan okum var mı?
Alabildin mi şeye eline? Dur. Bekle.
Elime aldım.
Hemen hallediyorum. Bekle. Hemen hallediyorum. Bak şu ilerisi sağ taraf kabile. 1, 2, üret. Şimdi tek tek ok atacağım yere. Attım iki tane, bir al onları. Nefes tutmayı bir keşfetsene, var mı öyle bir şey?
Nefes tutma.
Çok ok çok oynuyor çünkü.
Dur bakayım. Shift.
Tutuyor mu shift sende? Bende niye tutmuyor
Basılı tutunca tutuyor.
ya? Su durumun ne?
İdare eder ya %40'ı falan.
Al şunu iç yerdeki. %40 mı?
Yani %40 değil de böyle
İç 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 onu iç sen.
3'te 1'i yani. Tamam.
Tamam, kabile tarafı şu taraf. Şimdi burada kaza kurşununa gitmeden inmemiz lazım. Gel buraya. Yanlış yerden gelmişiz.
O oradan iniş var. Aynen.
Bende sülük var. Bir saniye halledeyim onları bir.
Bir bakayım vücuda başka bir şey var mı?
Bizimkiler savaşıyor mu lan? Yok, ağaç kırıyormuş. İltihabın hala duruyor mu?
İltihabım hala duruyor ya. Duruyor mu? Geçti mi lan? Dur bakayım. Mide bulantısı gözüküyor. Midede bir parazitlenme var.
Parazit gel buraya.
İltihap.
Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Seri gel, seri gel. Şunları al hemen. Ye, midedeki parazitlendirmelerini bitir. Hepsini yeme, bir tane bırak.
Ha. Tamam şey var. Tüm bitkisinden bulmak lazım.
Tamam, geldim yanına. Şimdi gel bakalım o kabile puşları nerede? Şurada bir yerde olmuş. Sağda mıydı, solda mıydı bu lavuklar ya?
Sanki soldalardı lan. Gel buradalardı galiba. Buradalardı, buradalardı. Çök yere. Senin iltihap artıyor ha.
Dayanabilirim.
Dayan oğlum. Dayan. Nerede bunlar? Ben burada hatırlıyorum.
Bayağı evleri falan olması lazım.
Evet evet. Yakınlardı bize. Hatta biz pusarak gittik. Aha. Şurası mı?
Bir saniye şu kokonatı kırıp içeceğim.
Hayır oğlum, hepsini öldürsek bile evleri olması lazım buralarda. Yanlış hatırlamıyorsam eğer. Emre hoş geldin.
Aa!
Ananı sikeyim. Siktir git lan. Dur, nereden darbe yedim ben? Başka bir yerime bir şey olmadı, güzel. İşliyorum. İşleyeyim mi bunu? Aman ya.
İşle.
60 FPS alman normal abi. Ne konuda? Ay çok ağır oldum ya. Dur kemik atıyorum biraz. Şunları işleyeyim de.
Abi o kemikler önemli. Onlara aman diyeyim.
Önemli önemli. Hala ağrım. Şunu da at. İşlemek azaltmıyor mu? Azalttı. Tamam.
Ben alıyorum kemikleri.
Al al. Burada eğer şunu da almam lazım. Bandaj gerekecek. Bitti bandajımız.
Snare trap. Şu öğrendim.
Abi evet, evin dibinde diye hatırlıyorum ben ama ne hikmetse bulamadım.
Burada bir mağara var.
Girelim. Dikkat et, yerde akrep makrep olabilir. Var zaten.
Amına koyayım, ben onu görmedim bile.
Aha!
Iron Vein var. Ananın.
Asansör.
Susadın mı?
Bakayım. Yok, iyi susuzluğum.
Senin bir koluna iltihabına bakayım bakayım. Bakayım bakayım. Duruyor hala. Tamam, tütün bulursak zaten onu da çözeceğiz.
Şurada demir var bak.
Nerede? Bunları alabiliyor muyuz acaba?
Duvarda.
Aa, alabiliyormuşuz normalde. Ben bir hırlama sesi duydum.
Ben de bir şey duydum da.
Bu şey ya. Ulan bir tane tütün bul be. Hadi be oğlum. Aha bir tane daha şey çıktı. Şunu sen kırsana.
Çok zor buldum.
Şunu sen kırsana.
Neredesin? Geldim.
Bende yer yok. Gel bak. Abi sağdan gideceksin.
Dur bir.
Evin sağından. Harbi mi? Ya biz şu an kabileden çok etrafa da bakıyoruz bir.
Oh, shit. Seriously?
Amına sokayım.
Şeyin mi kırıldı?
<laughs> Balta kırıldı. Dur yenisini yapıyorum.
Senin bacağında sülükler var, topluyorum onları.
Sen toplayabiliyor musun?
Öyleymiş, şimdi fark ettim ki aldım.
Güzel.
Etin yarısını at. O ne lan? Aldın mı şeyleri, bitkileri?
Ha, aldım aldım.
Tamam. Bir dakika, bu ceset şeyidir bu. Sinek var, dur. Ceset kokusu. Şurada bir yerde olması lazım. Gitti ses. Buradan alıyorum.
<clears throat>
Dinlenmem gerekiyor benim de biraz ama dur bakalım, devam edelim. Muz al bak, ağaçta muz var bir tane, gömersin. Moral versin.
Kafadaki sesler nasıl gidiyor?
Kafada işte iyi şeyler yapma, mutlu olman lazım şu an. Dinlenmen gerekiyor, güzel yemek pişirmen gerekiyor. Şunun eğer üstü su görmüyorsa yapmamız gereken şey şu. Çok seri protein almak için dur. Üzerinde stick var mı?
Var.
Tamam, bekle. Yap, yap buraya. Yapmamazlık yapma. Push niye yapmıyorsun ki? Yağmur dindi mi? Dindi. Şunları ekleyebiliyorsan bir ekle. Ben de ekliyorum. Tamam. Şeyim bitmiş. Bir saniye.
Ben şurada bir uzanıyorum.
Uzan sen.
Bayılmadan.
Uyandığın gibi şeye bak ama. Hadi stick.
Bakacağım ya, sağ, solda çıkıyor zaten.
Topla oğlum enerjiyi. Topla. Proteinimiz eksik. Ateşi yakarsan bende et var.
Tamam ben proteini halledeceğim. Ah şeyim yok. Kurumuş yaprağım yok.
Toplayayım.
Çok kötü oldu dur.
Nerede?
Altı şey palmiye. Var burada var. Dinlen. Dinlen oğlum. Vur bir daha. Tamam güzel. Şu kurumuşu. Kurumuş al la. Kurumuş al bebeğim. Bebeğim kurumuş yok mu bebeğim? Lan kurumuş çıkmadı mı bundan?
Bilmem, ben hiçbir şey almadım.
Palmiye yaprağı, palmiye yap. Nasıl olabilir?
Aha dry. Bak burada.
Ha al onu al. Al onu. Nerede ben alayım ya da.
Aldım.
Aldın mı? Tamam. Gel abi buraya. Onu bana at şimdi şuradan.
Nereye geliyor ki bu?
Şeyde 3. bölümde böyle yuvarlak pis yaprak gibi bir şey.
Bende iki tane varmış.
Bir dakika. İki tane var mıymış sende ondan?
Aynen. Muz falan var buralarda.
Ne yapmam gerekiyor? Ha şu. Kullan.
Domatesleri alıyorum.
Al al domates su kaynağı güzel olur. Ananın ki ya. Nereye düştüm be? Hay senin ben oyun gibi ecladının iç deliğinin üstüne tükürüp ıslatıp kullan.
Galiba bir kamp gibi bir yer buldum.
Harbi mi?
Böyle değişik bir yer, bir perde var. Variller falan var. Sen yak da ateşi, geliyorum o tarafa doğru.
Yakamıyorum ki amına koyayım, enerjim yok. Dur yattım. Şu kadar daha iyi. Çok yatmak istemiyorum. Direkt hastalık bulaşıyor çünkü. Hadi yak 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 aslanım. Come on hadi geleceksin. Oho. Tamam etleri koyuyorum hemen.
Koy abi.
Puma eti dur şöyle yiyelim ya. Al şunu.
İğneyi nasıl yapıyorduk?
İğneyi kemiği işlemen lazım.
Kemiği.
Lan. Puma eti ha.
Ne oldu ya yağmurunu sikeyim ya.
Sar...
Abi böyle bir şanssızlık var. Aha.
Ne oldu lan?
Her şey bu kadar kötü olabilir mi bir anda ya? Oğlum bir bedduaya hem Holmes öldü hem amına koyayım.
Oh no. You gotta be kidding me.
Ben neye öldüm bilmiyorum bu arada. Kafayı yedi karakteri iyicene.
Ama oyun böyle işte, koordine oynanmalı abi. Koordine oynanırsa hiçbir sıkıntı yok. Zaten Holmes kötü başladı ya.
Aa, ben son uyuduğum yerde doğdum.
Yakın mısın?
O mağaradayım, şeydeyim. Yataklı olan yerde. Dur buradan bulurum ben seni.
Bir dakika, bizimkilerin yanına çekiyorum bir.
Çek.
Ne yaptınız?
Ne diyeyim?
Yerliler saldırdı.
Ya yerliler çok çok saldırıyorlar.
Ya şu yerleri... Ya biz onları aramaya çıktık, bulamadık ama.
Hemen bizim şey, evin üstünde sağda ya.
<laughs> Onlar bizde.
Ulan yiyerek çanta açacağım. Benimki de kafayı yedi.
Bir ton kabile var etrafımızda işte. Siyahı, kırmızısı. Ya kardeşim, beni şu yerlinin yanında doğurtmayı bırak. Ölüyorum ben.
Direkt yanında mı doğuyorsun?
<laughs> Aa, evet. <laughs> Çok saçma. Bir daha deneyeyim.
Ben buldum mekanlarını galiba.
Dürtme tarafından öldürüldüm.
Bana yardım. Bana yardım.
Benim kafa yandı şu an. Benim iç ses yanıyor.
Aşağıda mı? Ben şöyle yardır koşuyorum. Ay yerli sandım <laughs> bunu.
Kafayı yiyeceğim.
Al. Bir bakayım tam.
Psikolojin ateş yükseliyor. Şu an ateş yakamayacağım bir saniye.
Şöyle ilerleyeceğim. Burada bitki taş maş yok mu?
Kardeşim ben olduğum yerde mi duruyorum? Niye hiç şey oynamıyor? Ha? Koordinata bak abi.
Bu taş değil, bunu kullanamıyorum.
Ben ne yapıyorum şu an? Canım kardeşim.
Biz bu uçaktan ne tarafa dönmüştük?
Delay mi var acaba? Dur ben dönüyorum kabili şeye doğru. Bizim mekana doğru. Yanlış yöne gidiyorum.
Ben de oraya doğru dönüyorum.
Şuradan inince benim canım gitmiyordu çok.
21 doğru.
Heh, bir daha.
Abi kafayı yedirtir bu ses çok kötü lan.
Neredesin lan?
Evet.
Arılar mı var?
Kalitesiz bir porno film gibi.
Aha.
Ya birader çekil git ya.
Nerede öldüm ben?
Oğlum çok kötü kafayı yiyeceğim. Sen aldım alabildiğim şeyleri.
Yürü yürü.
Bunlar yerli arıyor bulamıyor ben.
Tamam yürü yürü.
Aha. Al yerli getiriyorum size. <laughs>
Getirme, harap durumdayız şu an.
Ya ne harabı gelsinler lan tek tek gelsin.
Gitti herhalde. <laughs>
Ha gitti gitti. Ama üstün okçuluk yeteneğimle hallederim.
Ay gitme. Büyünü yapsana.
Rahat ol.
Büyünü yap. <laughs> Aa ne güzel oldu. Ya. Püh, İt. <laughs> Kadın tek kadın bulunca kovalamayı biliyorsun. Mızrağını aldım.
Ben ölmek istiyorum bu sesten kurtulmak için.
İtini yiyin.
E nerede lan bizim kamp? Aa dur şurada yatayım bari.
Ölünce de kurtulamıyorum. Ben hala kafayı yemiş durumdayım.
Harbi mi?
Uyu orada.
Al.
Belki işe yarar. Ben de hatta bir ateş yakayım diyeceğim de.
Bu arada öyle ya da böyle oyun çok keyif veriyor bana ya.
Evet. Oyun güzel bayağı
Oyun çok güzel.
Ne bilecek?
ya.
Tukan.
Heh.
Ama daha az delirsek.
Delirdim ben zaten.
Burçay gerçekten gitti yani.
Ben
<laughs> Gerçek hayatta da gitti.
delirdi.
Uyuyor mu? Dürteyim mi?
Gelin buraya gelin. Bütün kabileyi yumruklarımla yok ettim oğlum.
Oyunu kolaya alın diyen var. Bana güzel bir opsiyon gibi görünüyor.
Bak oyunun şunun bir tık kolayından oynarsak hiç tad vermez bu oyun.
Ama şu anda da yaşayamıyoruz yani hani.
Yok bu arada yaşayamama değil ya.
Ya yaşarsınız.
Biz biraz yürüdük. Yani buluyorsun.
<laughs>
Buluyorsun illa bir şeyler.
Abi sabit durmamak lazım oyunda.
Evet evet, sabit
Evet,
Oyun oynamak lazım.
durduğunuz an ölüyorsunuz.
Ve yapacaksın. Tıkır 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 yapacaksın yani.
evet.
Hiç durmak yok.
Nerede bizim kasaba nerede? Ya senin sesini.
Ya o zaman işte aramızda böyle iş bölümü yapıp grup halinde
Ben söylüyorum size. 38'e 21,5.
Yok onu biliyorum da.
bugün
Ben burada yatak yaptım.
O koordinata nereden bakıyoruz?
Yatakta bir kere uyuyun.
Saat F.
Saat.
Sülük çıkmış olabilir üstünüzde, dikkat edin.
Şimdi şöyle.
Heh.
Bu yatağa gelin yatın bir kere. Burada save alın.
sülükler kontrol.
Ölürseniz falan filan direkt buradan da uyuyun. Bu arada benim obsidyon taşımı kim çaldıysa onu bulduğum yerde
Uçağın oradan mı? Yoksa?
Ben mağarada
bıçaklayacağım.
Ya ben <laughs> çalma.
4 tane obsidyen buldum.
Yoktu.
Arkadaş oyunun sesini düzelince açacağım çünkü yok yani hani midem bulandı.
Nereye gittiniz?
38'e 21 şuralarda bir yerde olması lazım. Hayır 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 hayır. Dur yanlış. 39 tamam.
Hepiniz aynı yatağa save almayın, sıkıntı çıkmasın, o da doğru.
Öyle bir sıkıntı oluyor mu?
Yani aynı ya şeyde 4 kişi uyumayalım diyorlar.
Şunun aşağısı sanırım. Evet evet geldik. Şuradan aşağı inin. Eğimden.
Oyunun incelemelerinde de bahsediyor.
Tamam.
Kolay seçeneği bile zormuş. Hmm.
Ya şimdi Tek sıkıntı alışık olmadığınız için çok normal. Bence böyle öğrenmeniz daha iyi.
Evet.
Çünkü sürekli bir şey yapman gerekiyor.
Yok, iyi iyi. Şu an keyifli gayet.
Yani avlanacaksın, gideceksin, tedavi edeceksin. Ya aklına mesela bandaj mı geldi? Gidip hemen o bandajı toplaman lazım mesela. Şurada ben bir üstümü falan bir yıkansam acaba ne olur ya? Kendine gelir mi adam?
Hı, köyümüze geri döndük. Boş teneke geç. Biraz su içelim.
Tamam şimdi ateş yakalım.
İç, iç, iç.
Şurada bir et yiyelim.
Kemikle ne üretilebiliyor?
Ay yanlış oldu.
Kemikle bir şeyler yapılıyor ya. Durun bir saniye şimdi.
Kemik, odun.
Nereye soktum?
Kemikle iğne yapılıyor.
Ha.
Hayır, onu biliyoruz.
İğne yapılıyor.
O değil.
İğne.
Şey yapılıyor.
İp.
Böyle yok kemikten bir bıçak mı ya da şey yapılıyor kemikten.
Bir şey daha eksik bak. Kemik.
Zırh yapılıyor, zırh.
Bak kemik, ip, odun koydum.
Ay.
Bir tane daha bir şey lazım mı? Ne acaba?
Tut içme. Yıkanamıyor muyum? Ha.
Kemik, ip, odun koydum. Bence şeydir. Stone taşıdır. İki tane stone parçasını birleştirince stone knife yapıyor.
Hayvandan aldığın darbeyi iyileştirmek için bandajla külü birleştir.
Taşla.
Tamam.
Kemik tozu değil lan.
Salyangoz seni alalım.
Durun şimdi şey neydi?
Heh.
Ha, ateş yapmam lazım. Şuraya bir ateş koyalım.
Bunu da burada öldürmüşüm.
Şimdi.
Ha, sivri kemik bıçak. Kabile liderine ok atmıştım.